Merhabalar, ben Profesör Doktor Meral Kozakçıoğlu Özekici. Bugün sizlere boyun fıtıklarındaki fizik tedavi yöntemlerinden bahsedeceğim. Boyun fıtıkları çok sık olarak karşımıza çıkan rahatsızlıklardan bir tanesi. Aslında boyun ağrıları herkesin yaşamının belli bir döneminde karşı karşıya kaldığı bir durum. Boyun ağrılarının çok çeşitli sebepleri var. Boyun fıtıklarının dışında başka bir sürü rahatsızlıklar dolayısıyla da insanların boyunları ağrıyabilir. Boyun fıtıklarında boyun ağrısının dışında sırta yayılan ağrı, kollarda uyuşma, karıncalanma, sırt kaslarında zayıflılık, baş dönmesi, kulak çınlaması ve denge sorunu gibi problemler de ortaya çıkabilir. Tabii ki bu bulgular boyun fıtıklarının dışında başka hastalıklarda da görülebilir. Dolayısıyla hekimin hastayı değerlendirip bir boyun M R'ı çekerek tanıyı kesinleştirip ondan sonra tedavi programına başlaması daha uygun olur. Boyun fıtıklarında boyun ve sırt kaslarında kas spazmı olduğu için öncelikle fizik tedavi sisteminde bizler boyundaki ve sırttaki kas spazmını açmaya yönelik tedavi yöntemlerini uygularız. Bunun için de elektroterapi, ultrason, infraruj gibi elektroterapik ajanlar kullanırız. Bunun dışında eğer sırt kasları zayıflamışsa ya da kol kasları zayıflamışsa kasların motor noktalarına elektrotlar uygulayarak spesifik olarak zayıflayan kasları sistemik olarak güçlendiririz. Yani yaklaşık on beş seans gibi bir sürede hem zayıflayan kas gruplarını güçlendirir hem de kas spazmlarını açarız. Burada tedavi programını planlarken önemli olan öncesinde bir fizik tedavi uzmanının değerlendirmeyi yapıp tedavi programını planlaması ve fizyoterapist tarafından da programın iyi uygulanması gerekir. Daha sonrasında da hastaya bilgisayarlı postür analizi yaparak sonrasında ev egzersiz programı ya da medikal pilates programlarını uygularız. Boyun fıtıklarında fizik tedavi programı uygulandıktan sonra bir takım et, ek ilaç tedavilerini de beraberinde vermek gerekir. Çünkü özellikle boyunda fıtıkların yanı sıra kireçlenmeler de ortaya çıkabilir. Ve bu kireçlenmeler daha ileriki yaşlarda baş dönmesi, kulak çınlaması ve denge gibi sorunlara yol açabilir. Onun için boyun fıtığı olan hastalara sistematik olarak yılın bazı aylarında kullanacakları ek preparatlar, yani kireçlenmeyi engelleyici preparatları da vermek lazım. Daha sonrasında da bilgisayarlı postür analizi yapılarak hangi kasların zayıf olduğu tespit edilip ona göre bir medikal pilates programı planlanır ve hastaya ev egzersizleri verilir. Hepinize sağlıklı ve keyifli günler diliyorum. Hoşça kalın.